Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat Nursen, birlikte PK XD'de oynayacağız.
Murat bana ışınlansana.
Tamam. Arkadaşlar uzun zamandır bu kanala video atmıyordum.
Bir hafta oldu uzun zaman.
Bir haftadır yani. Hepinizden özür diliyorum. Diğer kanalıma atmakla meşguldüm. Şimdi arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum çünkü bonus aldım. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Bonusumuz 2 elmas. Tamam, 11 elmasımız oldu. Merhaba. Şimdi bu video atmışlar arkadaşlar. Bakın video atmışlar. Arkadaşlar tabii ki de bu videolar bu oyun içinde değil, YouTube'da.
Oluyordu. Oluyordu.
Neyi?
Şunu. Bunu alacağım.
Şimdi adamı teleporter olalım.
Alacağım. Bir havada bir şey yok mu bu arada?
Ziyaret et. Git. Şuraya.
Oo, bu çok güzelmiş.
Arkadaşlar şimdi adamın yanına gidiyorum ben.
Bayağı bir biriktireceğim. Bayağı bir altın harcayacağım.
Ya arkadaşlar video.
Belli.
Arkadaşlar şimdi yeni geldim. Reklam çıktı, kısa bir reklamdı. Bakın arkadaşlar bu arada uzay şeyi yaptım. Uzay rengi yaptım. Ya bu ek buraya kilitlenmiş ya, sürüm atla. Ha gitmiş ki. Adamın ek oraya kilitlenmiş. Abla merhaba.
Merhaba Murat'cığım. Şu an bir şey almaya çalışıyorum şuradan.
Aa, benimkinin adı Duman. Durun ya, tarçında duman olmuş. Ha, dumanmış. He, Adopt Me'dekinin adı Tarçın'dı arkadaşlar. Tamamen karıştırdım yani.
Abi Adopt Me bu oynamışsan birisi.
Kusura bakmayın. Anında.
Sokağında
Arkadaşlar şimdi parkur yapacağız.
bir tane havalı bir tane karakter.
Ya da gel parkur yapalım.
Yok. Abi saç alacağım. Dur
Arkadaşlar bu arada Instagram hesabım var oyunda.
Instagram'a değil arkadaşlar. Ben atamıyorum şu çocuğu.
Bakın arkadaşlar.
Hesabı var.
Arkadaşlar bakın. İki tane fotoğraf çekmişim.
Gördüğünüz gibi okul var, kafeterya açılmış. 20.
1550 altınım gidiyor. Satın aldım. Aa, çok kötü. Aa, 370.
Neyi satın aldın ya?
Şalter, büyük şalter satın aldım ya. Bir tane de satın aldım zaten.
Arkadaşlar şimdi ben pet shop'a gireyim be.
Ben de pet shop'a gideyim de istersen bir sesi kıs. Burada biraz sesi açık mı mikrofonun?
Hop açık herhalde.
Baksana. Sen Aslıcıdan da çekiyorsan açıktır.
Aynen az önce açık. Şimdi arkadaşlar biz burada bir buna
Arkadaşlar yeni alacaklar.
ben mama yedirelim.
Artık alamayacağım galiba. Neyse fotoğraf çekeyim. Ve yıkayacağım. Arkadaşlar her gün oynarsak altın geliyor. Dur kedicik, bir dur. Ben seni kucağıma alayım.
Şimdi ben pet shop'tan çıkıyorum. Arkadaşlar şimdi beklenen an geliyor. Parkur yapacağız. Ey abla meydan okuyorum sana.
Bana meydan okuyamazsın.
Parkur yapalım hadi.
Tamam yaparız.
Arkadaşlar ben bir parkur hakkımı kullanayım bir tane.
Çocuk geldi. Aa. Aa.
Ben bir parkur yapmak istiyorum normal. Videoyu durdurup parkur yapıp geliyorum. Arkadaşlar ey ablam gelmeyecekmiş. Şunların yarışının bitmesini beklemem lazım. O yüzden yine videoyu durduruyorum. Arkadaşlar saniye kaldı.
Aha.
Bir sonraki yarış
Baştan başlayalım.
o içinde başlıyor.
Bekle bakalım.
Arkadaşlar o ne dedim?
Ya. Arkadaşlar bu arada ben Murat'a ikinci hesabımı kendim açtım. Kendi hesabını açtım çocuk.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi arkadaşlar ben fotoğraf çekmeyeceğim. Ve o da Ya da.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya bizden öndeler, buna imkan yok.
Fotoğraf çektim. Şimdi editleyeyim bari. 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 Editleyemiyormuşuz.
Arkadaşlar petim kısadı.
Tamam o zaman etiketlerim. Murat seni etiketledim. Hayır. <laughs> Kendime etiketledim. Abi.
Tamamdır.
Almayacak ya. Almayacak. Tamam, diğer fotom nerede şimdi böyle?
Tamam.
Murat hemen seni etiketliyorum, merak etme.
Al. Bak bunları.
Yakıştı kardeş oğlum, ne yapayım?
Arkadaşlar bitirdik şimdi parkuru. Kaçıncı olmuşum? Sonuncu olmuşum.
Bir hafta önce paylaşmışım bir şey. Tamam, şimdi efsane halde bir şey paylaşacağım. Hazır mısınız? Havalı havalı.
Arkadaşlar bu şey parkur videosu olacak.
Havalı. Neyse ben susuyorum.
Diğer oyuncuları bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Hadi. Hadi be. Oyun sen de bir nasıl hızlan.
Ay çok acıyor. Ben kendi kendime ne yapıyorum ya? Dur. Dur. Yarışmaya katılacak herhalde. Başla. Başla kardeşim.
Ya bu arada ben senden bayağı öndeyim.
Nerede be? Hayır, ben orada yarışmaya katılmadım zaten.
Anam büyüdü benimki.
Ben de bu yerde olan şeylerden bir şey yarışma yapıyordum. Bunlar yarış vermiş bunlardan.
Of be.
Alıyoruz. Şöyle al.
Oğlum biri bize arkadaşlık attı oğlum. Ben yanımda yeni bir tane arkadaşım var.
Ve ikinci olmuşum ya, iyi. Arkadaşlar ikinci oldum. Yani çok iyi bir şey. Şimdi arkadaşlar şuradan bir şey gelmiş. Bunu alalım. Arkadaşlar parkur yaptıkça sanırım buradan bir şeyler geliyor. Oynuyorum arkadaşlar, farkına varamamışım. Rakibim var.
Parkur yaptım. Neden yarışa bastım? Allah Allah. Aa, arkadaşım yanıma geldi. Ne diye alıyorsunuz kalkanı? Acaba ne demek? Ya ne diyorsun? Olamaz. Ay iyi, anladık anladık. Bunu patlatsınlar tekrar. Patlatsınlar gelecek. Ben şu an videoda mısın?
Evet. Birinci oldum.
Oha, bu kadar da çığlık atılmaz.
Arkadaşlar birinci olmuşum. Kaç parkur yaptığımı bilmiyorum. <sighs> Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik galiba.
Hep kanallarımıza abone olmayı.
Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Kanallarımıza.
Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, bay bay.